Durmak bilmeyen başarının sırrını açıklıyorum. Her şey motivasyonla ilgili. Motivasyon, hayatımızın her alanında bizi ileriye taşıyan, içimizdeki ateşi körükleyen ve hedeflerimize ulaşmamızı sağlayan en önemli güçtür. Başarıya giden yolda motivasyonun rolü yadsınamaz. Peki, bu motivasyonu nasıl sürdürebiliriz? İşte bu videoda günlük hayatınızda motivasyonu nasıl artırabileceğinizi ve başarıya ulaşmak için hangi adımları atmanız gerektiğini keşfedeceksiniz. Günlük motivasyon dozunuza hoş geldiniz. Her sabah uyandığınızda yeni bir günün size sunduğu fırsatları düşünün. Pozitif bir başlangıç yapmak, gün boyunca enerjinizi yüksek tutmanıza yardımcı olacaktır. Sabah rutininize küçük ama etkili motivasyon teknikleri ekleyerek gününüzü daha verimli ve keyifli hale getirebilirsiniz. Örneğin, güne başlarken sevdiğiniz bir müziği dinlemek, kısa bir meditasyon yapmak veya ilham verici bir kitap okumak motivasyonunuzu artırabilir. Gece gündüz çalışan bir öğrenci, kurumsal merdiveni tırmanan genç bir profesyonel veya kendi yolunu çizen bir girişimci olun. Bu video sizin için. Her birinizin farklı hedefleri ve hayalleri var. Ancak ortak bir noktanız var. Başarıya ulaşma arzusu. Bu arzuyu canlı tutmak için kendinize küçük hedefler belirleyin ve bu hedeflere ulaştıkça kendinizi ödüllendirin. Bu, motivasyonunuzu yüksek tutmanın ve büyük hedeflere ulaşmanın en etkili yollarından biridir. Başarı sadece bir varış noktası değil, tutku, direnç ve sıkı çalışmayla döşenmiş bir yolculuk. Bu yolculukta karşınıza çıkan zorluklar ve engeller sizi daha güçlü ve kararlı kılacaktır. Doğanın güzelliklerinden ilham alarak her adımda kendinizi yenileyin ve güçlenin. Unutmayın, her maraton bir adımla başlar ve her yolculuk küçük ama kararlı adımlarla tamamlanır. Her başarısızlık muhteşem bir geri dönüş için bir hazırlıktır. Hayatta karşılaştığınız her zorluk sizi daha güçlü ve dirençli kılar. Başarısızlıklarınızı birer öğrenme fırsatı olarak görün ve her düşüşten sonra daha güçlü bir şekilde ayağa kalkın. Tıpkı bir anka kuşu gibi küllerinizden yeniden doğun ve daha büyük başarılara imza atın. Unutmayın, en büyük başarılar en zorlu mücadelelerin ardından gelir. Unutmayın, başarıya giden yol her zaman yapım aşamasındadır. Bu yolculukta sürekli olarak kendinizi geliştirmeli ve yeniliklere açık olmalısınız. Her yeni gün, yeni bir başlangıç ve yeni bir fırsat demektir. Başarıya giden yolda karşınıza çıkan her engeli birer basamak olarak görün ve bu basamakları tırmanarak zirveye ulaşın. Yolculuğunuz boyunca motivasyonunuzu yüksek tutmak için ilham verici sözler ve alıntılarla çevrenizi donatın. Odaklanmaya devam edin, motive kalın ve hayallerinizden asla vazgeçmeyin.
Hedeflerinize ulaşmak için disiplinli ve kararlı bir şekilde çalışmalısınız. Odaklanmak, başarıya giden yolda en önemli adımlardan biridir. Kendinize net ve ulaşılabilir hedefler belirleyin ve bu hedeflere ulaşmak için planlı bir şekilde çalışın. Hayallerinizden asla vazgeçmeyin ve her zaman daha büyük hedefler peşinde koşun. Unutmayın, büyük başarılar, büyük hayallerin sonucudur. Kendinizi pozitiflikle çevreleyin, mentorlar arayın ve sınırlarınızı zorlamaya devam edin. Başarıya giden yolda pozitif bir çevre ve destekleyici insanlar büyük bir fark yaratır. Kendinizi motive eden ve ilham veren insanlarla çevreleyin. Mentorlar, deneyimleri ve bilgileriyle size rehberlik edebilir ve yolculuğunuzda size destek olabilir. Ayrıca sınırlarınızı zorlamaktan korkmayın. Konfor alanınızdan çıkın ve yeni deneyimlere açık olun. Bu hem kişisel hem de profesyonel gelişiminiz için önemlidir. Her engeli bir fırsata dönüştürme gücüne sahipsiniz. Karşınıza çıkan her zorluk sizi daha yaratıcı ve çözüm odaklı kılacaktır. Engelleri aşmak için farklı bakış açıları geliştirin ve yenilikçi çözümler üretin. Unutmayın, her zorluk yeni bir fırsatın habercisidir. Başarıya giden yolda karşınıza çıkan her engeli birer fırsat olarak görün ve bu fırsatları değerlendirerek daha büyük başarılara imza atın. Derin bir nefes alın, kendinize inanın ve bugünü inanılmaz bir şeyin başlangıcı yapalım. Başaracaksınız. Kendinize olan inancınızı hiçbir zaman kaybetmeyin. İçinizdeki gücü keşfedin ve bu gücü kullanarak hedeflerinize ulaşın. Her yeni gün, yeni bir başlangıç ve yeni bir fırsat demektir. Bugünü hayatınızda inanılmaz bir şeyin başlangıcı yapın ve başarıya giden yolda kararlı adımlarla ilerleyin. Unutmayın, başarı inanç ve kararlılıkla gelir. İlerlemeye devam edin ve birlikte büyüklüğe ulaşalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Başarıya giden yolda birlikte çalışmak ve birbirimize destek olmak büyük bir önem taşır. Takım çalışması ve işbirliği büyük başarıların anahtarıdır. Birlikte çalışarak daha büyük hedeflere ulaşabilir ve daha büyük başarılara imza atabiliriz. Bu yolculukta birbirimize destek olalım ve birlikte büyüklüğe ulaşalım. İzlediğiniz için teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki sefere kadar motive kalın ve hayallerinizin peşinden koşmaya devam edin. Hayallerinizin peşinden koşarken motivasyonunuzu yüksek tutmak için ilham verici sözler ve alıntılarla çevrenizi donatın. Her yeni gün yeni bir fırsat ve yeni bir başlangıç demektir. Hayallerinizin peşinden koşarken karşınıza çıkan her engeli birer fırsat olarak görün ve bu fırsatları değerlendirerek daha büyük başarılara imza atın. Unutmayın, büyük başarılar büyük hayallerin sonucudur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.